Sevgili gençler, daha önce de size söylemiştim. Gençler diye bahsedeceğim diye. Çünkü erkek adam sözünden dönmez. Efendim, bugün size hazırladığım tasavvuf konusunda büyüklerimizden duyduğumuz bazı konuları efendim sizlere aktarmak istiyorum. İnşallah e, hayra vesile olur. Tasavvuf nedir diye sorulduğunda bu suale bir benzetmeyle cevap vermek istiyorum. İslami manevi yolu olan tasavvuf bana göre bir yolculuktan ibarettir. Kalbin derinliklerine doğru bir yolculuk. Bu yolculuk esnasında yolcu kendini eksikliklerinden, hatalarından arındırıp güzel hasletlerle süslemek için sürekli bir mücadele içindedir. Bunu seyyiatı hasenata tebdil etmek denir. Bu konuda El-Ceriri şöyle tarif ediyor. Bu ruhani yolculuğu güzel ve iyi olan bütün hasletlere sahip olmak, çirkin ve kötü huyların hepsinden sıyrılmaktır. Bu yolculukta yolcu Kur'an ve sünneti kendine rehber, rehber edinmelidir. Yani Kur'an'a uymayan, Hazreti Resulullah'ın sünnetine uymayan böyle bir kısım şeyler varsa bunlar safsatadır. Bunlara sakın muteber etmeyiniz. Yine El-Kasap Hazretleri şerefli bir zamanda, şerefli bir insandan, şerefli bir toplulukta bulunurken zuhur eden şerefli hasletlerdir şeklinde bu yolculuğu tarif etmiştir. Bu yolculukta tek başına kendini arayan bir mutasavvıf için yol almak oldukça zordur. Çünkü yol boyunca kendisinin nihai hedefine ulaşmasını engelleyen ve ulaşmaktan alıkoyan birçok zorluklar, birçok nefis imtihanları ve dünyevi tuzaklar bulunmaktadır. Rehbersiz vuslata erilmez. İhlaslı bir mürit ve muhakkak ve hakiki bir şeyh arasında ta Resulullah Efendimiz'e kadar sallallahu aleyhi ve sellem uzanan öyle bir aşk bağı var ki bütün beşeri korkuları, fikri sınırları yıkar ve nefsin dikenlerini yakar. Bu muhabbet yola talip olanın kalbini tenvir edecek ve bunun sonunda Yaradan'a aşk ve yaratılana merhamet olarak tecelli edecektir. Bu yolun yolcusu dünyayı ve dünyevi metaları ve çekici zevkleri kalbinde taşımaz. Yolcu kalbini Allah'ın zikriyle süsler ve onu geldiği alemi hatırlayarak manevi lezzetlerle doldurur.
Tabi Allah bu hakikatleri hepimize nasip eylesin. Bunları hızlı hızlı söylüyoruz ama bunları yapabilmek mesele. Ruveymi Hazretleri tasavvufu tarifi şu şekildedir. Allah'ın dilediği gibi Allah'la beraber olmak, hiçbir şeye malik olmamak, hiçbir şeyin mülkü olmamak. Bu yolculuk nefisle bir mücadeledir. Bir ateş çemberi, bir aşk deryası, öyle ki benlik eserlerinin bakiyesi takılır, yakılır, suya batırılır. Böylece sufi bir hiç olup ilahi vahdet denizine yok olur. Allah hepimizi hiç olabilmeyi nasip etsin inşallah. Tasavvuf, Hakk'ın seni senden yok edecek ve kendisiyle hay olacak Cüneyd-i Bağdadi de bu şekilde tarif etmiştir. Tasavvuftaki bu yolculuk, yolcuyu yolun başlangıcına götürür. Hazreti Allah Adem'in neslini gayb aleminden bu maddi dünyaya getirdiği an ki elestü bi rabbiküm kâlû belâ. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet, sen bizim Rabbimizsin buyurdu ruhlar o zaman. Sufi müziği ruhumuzun derinliklerinde bulunan bu kadim ilahi hitabın melodisini hatırlatır. Yani müzik bu sesten insanlığa gelmiştir. Elestü bi rabbiküm nidasından Cenab-ı Allah'ın nasıl bir nidaysa ruhlarımız duymuş. Efendim, her kim arındırılmış olan kalp kulağıyla bu müziği dinlerse ruhuna fısıldanan o ebedi ve ezeli hitabın cemal ve celalini hatırlar. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi, müziğin ne dediğini bilir misin? Gel beni izle ve yolu bulacaksın. Hiç batmayan güneşi ara, sonsuza dek süren müziği dinle. Mevlana Celaleddin Rumi. Evet arkadaşlar, böyle toparlayabildiğim şeyleri sizinle paylaşmak istedim. Tasavvuf aslında yok olabilmek, yani kendini bir şey zannetmemek. Çünkü her şey Allah'ın emaneti üstünde. Zaten ben ben değilim, ruh benim değil, hiçbir şey benim değil, ceset benim değil, işte ses diyorsunuz, o da benim değil, o da Allah'ın. Gerektiği zaman alabiliyor. Hiçbir şey ne ses kalıyor, ne bir şey kalıyor. Hatta işte en son biliyorsunuz Hazreti Azrail geliyor, e, ruhumuzu istiyor. E, sıkıyorsa hayır vermem de benim ruhumda bakalım vermiyor musun? Onun için her şey üstümüze emanet. Allah bu emaneti güzel kullanmayı hepimize nasip etsin. Allah için insanlar birbirini sevsin inşallah. Allah için birbirlerine muhabbet duysunlar. Kimse kimsenin hakkında kötü düşünmesin ve herkes kendini kötü düşünsün. En kötü benim desin. Yani dervişlik tasavvufta budur.
Firavun'un nefsinden bile kendi nefsini aşağıda göreceksin. O kadar kibir, enaniyeti ve tasavvuf. Efendim Allah bu muhabbette inşallah geldik. Burada da Sefer Efendi Hazretleri benim tasavvufta büyük üstadım, hocam, beni yetiştiren kendisi, Allah himmetlerimize sahiban olsun inşallah. Ee, yanımızda da Hüsniye halacığımız var burada. Böyle Allah razı olsun. Toplandık Serkancığımla. Güzel küçük bir sohbet böyle yaptık. İnşallah hayırlara vesile olur.